Tamam abi. Çayımı içeyim de geliyorum.
Evet. Şöyle bir kayıt alalım.
Sen bana elektrik
Kayıt al, evet. Bağcılar
Tamam, siz devam edin. Normal standart devam edin arkadaş.
Benzin almadım ben de. Benzin var ama inşallah yeter bu.
Ömer telefon yapmış.
Yakalandın Ömer.
Yabancı.
Şurasına ben şöyle komple şöyle çekin ya.
Buraya yakın var mı ki?
Admin Bekir'i çek.
Tamam, bu bizim admin.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kemal abi.
Kemal Bey.
Alo. Kemal abi ne abi?
Yeşil çadır yok. Benim yeşil çadır yok mu?
Evet.
Yeşil çadır.
Adamlara ver. Üşüdün mü?
Onun içerisinde benim çantanın yanında.
Ben şöyle bir tur atayım geliyorum ya. Ha var ya, çok güzel manzara var ha. Değil mi?
Yarın var ya güzel.
Ha? Dehşet bir manzara var ha.
Ben yarın orada istiyorum manzarayı.
Ben yarın maça ölürüm anasını.
Hı?
Maç.
Lazım abi. Efendim? Sen çay mı içiyorsun? Buyur abi şöyle. O jeneratörü getireceğiz de. Bir sağlam arkadaş lazım bana.
Vallahi benim kolum sakat Cuma abi. Hiç bana bak.
Devrim. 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 Jeneratörü getireceğiz gel.